Merhaba hanımlar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Ben böyle bir tane bebek hırkası başladım. Kollarımı ördüm, robasını. Kollarımı ördüm. Yakadan seksen ilmekle başladım yakayı. Buraya başlık öreceğim hanımlar. Kapüşüllü hırka yapacağım bunu. Kollarımı şöyle tığla ekledim. Ben bu modeli size anlatmaya çalışacağım bugün. Modelim şöyle bakın, modelimizin adı fare dişi. Şöyle ayarlayayım. Şimdi modelimi buradan bir iki üç sıradan sonra modelimizi koyuyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, tekrar terste model koyuluyor hanımlar. Ben şimdi burada modeli koyacağım. Şöyle bismillah. Bakın, ekran alacağım. Şimdi hanımlar bu baştaki ilmeğimi boşalıyorum. Burada yedi tane haroşam var. Orası düğme yerimiz. Şöyle iki, üç. Gel burayı anlatmama gerek yok çünkü ben sadece modelin kurumunu göstereceğim, kuruluşunu. Şimdi hanımlar bu haroşadan sonra şöyle buradan değil de modelimi şuradan kuracağım. Şu alttaki ilmekten geçiriyorum, düz olarak bunu ördüm. İpimi kendime yana alıyorum. Şimdi bunu ters örüyorum. Tekrar diğer tarafa atıyorum. Düzden tekrar şuradan bakın. Bakın şu ilmeğin içinden, cağdaki ilmekten değil, şöyle aldım. Tekrar ipi kendime yana alıyorum, tersten örüyorum.
Düze atıyorum ilmeğimi, şişteki ilmeğin altındaki ilmekten şuradan örüyorum. Tekrar ipi kendime yana çevirip tersten örüyorum. Bu tersten ördüğümüzü şişteki ilmekten örüyoruz. Şöyle. Yani örgü bilmeyenler bile bunu kolaylıkla yapabilir. Kolay bir model. Şuradan tekrar tekrar ipi kendime çeviriyorum. Tersten örüyorum. Tekrar düz tarafa, düzden tekrar buradan örüyorum. Ters, düzden alttaki ilmekten örüyorum. Kendime taraf alıyorum, tersten örüyorum. Tekrar düz tarafa, diğer tarafı ipimi atıyorum, alttaki ilmekte örüyorum. Umarım anlaşılmıştır hanımlar. Tekrar bir tane daha, birkaç daha göstereyim. İpi kendime taraf çevirdim, aldım, tersten ördüm. İpi diğer tarafa atıyorum, düzden alttaki ilmekten şuradan örgümü örüyorum. Şöyle çevirdim, tersten ördüm. Diğer tarafa attım, buradan örüyorum. Şimdi ben diğer taraf başa geçip tekrar geliyorum hanımlar. Şişimin diğer başına geldim hanımlar. yedi haroşamı da ördüm. Şimdi modelimizden sonra modelimizi kurmuştuk. Şimdi diğer şişin ucun başına kadar şöyle düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Şöyle düz örgüyle diğer başa kadar devam edelim.
Tekrar ben diğer başa gidip kameramı açayım. Hanımlar, şişimin diğer başına ördüm. Haroşamı da ördüm başta. Şimdi ters örgüyle devam ediyorum. Şöyle ipi kendime yöne aldım. Şöyle bakın ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi böyle ters öreceğim. Şöyle ters örgü. Şişimizi böyle değil de böyle alıyoruz hanımlar. Ben şimdi diğer başa kadar ters örgümü örüp tekrardan geliyorum. Ters örgümü ördüm. Diğer başa geldim hanımlar. Şimdi tekrar düz örgümü örüyorum. Bu sırada bu sırada hep düz olacak. Şöyle bakın, yine ben haroşamı ördüm. Şimdi bu sırayı da hep bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bir sonraki sıramızda modeli tekrardan kuracağız. Bakın.
Şöyle bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Tekrar kameramı açacağım hanımlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü modelimiz de basit bir model. Hanımlar, düzümü de ördüm. Şimdi burada ters taraftan, modelimiz hep ters taraftan kurulumu yapılacak. Ben haroşalarımı ördüm. Şimdi modelin kurulumuna geçiyoruz. Şimdi aynı bu ilmeği değil de şu alttaki ilmekten örüyoruz. Şöyle çevireyim, düzgün dursun. Ör bırak. Bakın şöyle. Şurayı da göstereyim. Bak şöyle. Şöyle olacak. Tekrar ipimi kendi yönüme çevirip tersten örüyorum. Tekrar diğer tarafa ipimi atıp aynen yine buradan değil buradan şişimi geçirip örüyorum. Tekrar kendi yönüme çevirip tersten örüyorum. Tekrar diğer tarafa ipimi atıp şöyle ilmeğin altındaki ilmekten örüyorum ve bırakıyorum. Tekrar ipi kendi yönüme çevirip tersten örüyorum. İpi tekrar diğer tarafa atıp alttaki ilmekten örüp ve bırakıyorum. Tersten örüyorum. Düzden alttaki ilmekten örüp bırakıyorum. Bakın şöyle ipimiz şu şekilde.
Tekrar ters tarafa çevirip tersten örüyorum. Diğer tarafa ipimi atıp alttaki ilmekten örüyorum. Tekrar kendi yönüme ipi alıp tersten örüyorum. Tekrar düz tarafa atıp düzden ilmeğin altındaki, bakın şuradan, bakın şuradan ilmeğin altındaki ilmekten örüyorum ve bırakıyorum. Kendi yönüme çevirip tersten örüyorum. Tekrar düz tarafa ipimi atıp alttaki ilmekten örüp ve bırakıyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Tekrar bu böyle modeli diğer tarafa geçti, gittikten sonra tekrar düzden hiçbir şey yapmadan, işlem yapmadan düzden örüyoruz. Tekrar tersten örüyoruz. Tekrar düz, sonra modeli kuruyoruz hanımlar. Bakın. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Evet hanımlar, bugün de böyle bir modele çalıştık. Yine beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar. Bu arada hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum herkese.